Evet dostlar, bugün Punto aracımıza şöyle görmüş olduğunuz gibi Kemal Oto Aksesuar'dan aldığımız ABARTH logolarını yapıştıracağız. Kolonya temizlik oranını arttırmak için. Tamam. Tertemiz oldu. Aldığımız aksesuarlarımız da bunlar. Çok sıkı bantlamışlar. Açana kadar mahvoldu. Şöyle ölçüyoruz. Aynen bu buranın. Kağıda çevreyi kirletmeyelim. Şu amblem bölümüne. Havanın kuru olduğu bir günde yapmanız önemli. Yağmur değmesin, su değmesin ki yapışma oranı artsın. Evet, şöyle bir bakalım. Çok tehlikeli bir şey oldu Serdar bu. Mükemmel ya.